Gece yine hükmetti yalnızlığıma. Simsiyah bir gece. Bakıyorum evimin penceresinden boş kaldırımlara. Hafiften bir yağmur çiseliyor bir sonbahar akşamında. Mevsim kışa devretmekte artık nöbetini. Çiçekler, yapraklar ve doğa bırakmış kendini zamana. Yıldızlar eskisi gibi değil, solmuş gecenin incileri katran karası bir gökyüzünün altında. Ay desen, ay desen, ay yok, o da eskisi gibi değil. Kaybetmiş ihtişamını sanki bir çıkmazın ortasında. Her şey sanki yenik düşmüş zamana, vaktinden önce. Her tarafta bir telaş, bir uğraş var, oysa yaşamak adına. Nedendir bilinmez, neden bu tükenmişlik? Belki de, belki de buraya kadar her şey. Bu nasıl bir çaresizlik? Bu nasıl bir çaresizlik? Nereye baksam bir hiç sanki. Sanki her şey bitmiş. Bir daha sabah olmayacakmış gibi çaresiz. Her şey, her şey eskisi gibi olur mu? Gece devreder mi gündüze ve yine güneş doğar mı ufuktan hayalimdeki yarınlara? O kadar da değil. Böyle son bulmamalı düşlediklerim. Oysa, oysa hiç de karamsar değilim. Biliyorum, yine bahar olacak mevsimlerimde. Gökyüzüm alabildiğine mavi kalacak. Denizlerim keza yine öyle. Ağaçlar yeşerecek, yeşerecek dört bir yanım. İçimde bir ses, içimde bir ses çığlık çığlığa. Elbette, elbette güzel olacak her şey. Tekrar can bulacak hayallerim, bitecek bu dertler. Her şeye rağmen, her şeye rağmen inatla sen sadece gülümse yeter. Her şeye rağmen inatla sen sadece gülümse yeter. Sen sadece gülümse yeter. Gülümse yeter. Gülümse yeter.